Evet, bugün tekrardan PT Akademi'deyiz ve yanımızda fizyoterapistim Gizem Ece Düldül var. Bugünkü planımız core üzerine. Yani core bölgemizi
Dikkat etmeniz gerekenleri söyleyeyim. Tekrar sayısı veya süre bazlı olacak.
yokuş çıkarken oluyor. Eğer core bölgeniz güçlüyse, core bölgenizi güçlendirmeye yeteri kadar vakit ayırıyorsanız daha hızlı yokuş çıkarsınız ve daha iyi sprintler atarsınız.
Ağrısız, sızısız güzelce yapabileceğinizi diliyorum. Her varyasyonu da gösterdik. Umarım zevkle yaparsınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın diyorum.
Evet, bugün tekrardan PT Akademi'deyiz ve yanımızda fizyoterapistim Gizem Ece Düldül var.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün kendisiyle başlangıç seviyesinde ve sağlıklı her insana uygun egzersizleri programlayacağız. Ardından aşağıda performans odasına inip bunun çekimlerini yapacağız. Bazı hareketleri ben göstereceğim. Benim üzerimde göreceksiniz direkt. Bazı hareketleri de Ece gösterecek. Şimdi ilk olarak bugünkü planımız core üzerine. Yani core bölgemizi, merkez çekirdek bölgemizi güçlendirici egzersizler yapacağız. Burada amacımız sağlıklı insanlara böyle hem başlangıç olabilir. Tabii ki de aparatif zorlarını da sunacağız. Nasıl yapılır, ne yapmak gerekir? Bunlardan bahsedeceğiz.
Aynen öyle.
Evet, planlamalarımızı yaptık. Sizler için tam 5 core egzersizinden bahsedeceğiz. İstersen burada biraz bahsedelim.
Tamam. Önce böyle plank varyasyonlarını göstereceğiz size. Ardından yan planka geçeceğiz. Sonra bir mekik hareketi, crunchlardan iki tanesi önerimiz olacak. Ardından alt karına yönelik bir egzersiz ve sonra yine sırt üstü yaptığınızda total bütün üst, orta ve alt karını çalıştıran aslında deadlock hareketimizi yapacağız. Ve her bir aşamada size hem basitini hem orta seviyesini göstermiş olacağız.
Evet.
Bunlarla ilgili genel olarak söylemem gereken şey şu. Bu hareketleri yaparken ekstra bir ağrı hissederseniz lütfen bir fizyoterapiste ya da bir doktora danışın. Hareketler şu an herkese uygun vermeye çalışıyoruz ama her egzersiz unutmayın kişiye özel olmalı. Bu bilgiyi de verelim. Bu sorunumuzu söyleyelim.
O zaman şimdi performans salonuna iniyoruz.
Haydi.
Haydi bakalım.
Evet, herkese tekrar merhaba. Şimdi aşağıya indik. Performans odasındayız. Size egzersizleri göstereceğiz. Bu videomuzda core bölgesi için olan ve herkese yönelik çeşitleriyle, varyasyonlarıyla böyle kademe kademe birkaç egzersiz anlatacağız size. Fakat tekrar ben dikkat etmeniz gerekenleri söyleyeyim. Egzersizler sırasında herhangi bir bölgenizde ağrı olursa lütfen yapmayın. Ve öncesinde de bunların size uygun olup olmadığını eğer tereddütünüz varsa bir fizyoterapiste danışın. Belli kas kuvvet ölçümlerinizi yapar, o size gerekli önerilerde bulunur. Bizler şimdi sağlıklı bireyler için karın egzersizlerinden bahsedeceğiz. Tekrar sayısı veya süre bazlı olacak bazıları. Onların da emniyetli alanlarından egzersizler sırasında size önerilerde bulunacağım. Bölgesinin olmazsa olmaz hareketi plankın varyasyonlarıyla başlıyoruz şimdi. Birincisi en basit şekli ellerde yarım plank. Ve tabii ki yarım plank deme sebebi dizlerinizin üstündeyseniz, eğer parmak ucunda değilseniz yarım plank oluyor bu. Ellerimin üstündeyim, dizlerdeyim, yarım planktayım. Bunun bir tık daha zor hali ön kollarınızda durup yine dizlerde durabilirsiniz. Ardından ellerde tam plank. Bu onlardan bir tık daha zor. Ardından ön kolda full plank. Burada dikkat etmeniz gerekenler, bakın kalçam önde yukarıda değil. Omuzlarım aynı hizada. Belim çok fazla lordozumu arttırmıyorum, çukurlaşmıyor. Düzgün bir şekilde karnımı da sıktım. Kalçam da aktif. Bu şekilde bekliyorum. Şimdi bunların hepsinde süre bazlı çalışmanız gerekiyor. O yüzden süre olaylarını kişiye özel ayarlamanız lazım. 10 ila 15 saniye bile durmanız yeterli olur başlangıç için. Tabii ki kendinizi bir deneyin ilk önce harekette. Bunu 3 set yapacak şekilde kaç saniye durabilirsiniz? Onu bir belirleyin. Zaten çok hızlı gelişeceğinizi göreceksiniz. Bir diğer aslında planktaki diğer varyasyonlar da ekstremitelerinizi havaya kaldırmak olabilir. Sağ, sol kolu kaldırdım. Bacağımı kaldırdım. Ya da ikisini bu şekilde ard arda yapıp kalçayı da ekleyebilirsiniz. Veya bu biraz daha zordur. Kalktınız, çapraz kol, çapraz bacak kaldırarak durabilirsiniz. Hareketimiz de yan planktı. Yan plankın da başlangıç seviyesi için dirseklerdeyim ve dizimdeyim. Yine bu da yarım yan plank. Kalktım, bekliyorum. Burada şuna dikkat edin. Dirsek ve diz aynı hizada olmalı. Karşıya bakmalısınız. Başınızı da böyle sıkıştırmayın. Bütün omurganız aynı hizada. Bunun daha zor hali tamamen yan plank, full side plank. Buna da eklemek isterseniz eğer birkaç hareket, yine birinci seviyeye dönersek isterseniz kalçanızı kaldırın, indirin. Kolunuz da böyle yukarıda dümdüz durabilir. Ya da full yan planktasınız. Gövde rotasyonu ekleyebilirsiniz.
Şimdi bunun size bir tane daha, hatta iki tane daha zor versiyonunu göstereceğim. Eğer bunu yapıyorsanız 45 saniye ve 1 dakika üstüne rahat bir şekilde çıkabiliyorsanız zor versiyonlarını denemeyi mutlaka tavsiye ederim size. Şimdi ilk olarak tekrar aynı pozisyonda kalkış yapıyorum. Bu sefer sol elimi kullanıyorum. Nasıl yapacağım? İçeriye doğru geliyorum. Yukarıya açılıyorum. İçeriye doğru geliyorum. Yukarıya doğru açılıyorum. Bunu bu şekilde aktif bir biçimde yapıyorum. Bunu yaparken kalçamın bu şekilde olmamasına dikkat ediyorum. Ayağımdan destek almıyorum. Yine aynı yan plank pozisyondayım. Rahat bir şekilde yapıyorum. Şimdi bunun bir zor versiyonu daha var. Bunu da kalçayla yapıyoruz. Kalçamızı aşağıya yukarı şeklinde yapacağız. Tekrardan normal yan plank pozisyonuma geliyorum. Kalçamı indiriyorum, kaldırıyorum. İndiriyorum, kaldırıyorum. Bu hepsinden zor bir hareket bana göre. Evet, bunu çok fazla yapamıyorum. Yan plank egzersizlerimiz bu şekildeydi. Düz plankları zaten Ece gösterdi bize farklı varyasyonlarında. Düz plankları yaparken tekrardan dediğim gibi ilk setten bütün enerjimizi bitirmiyoruz. Enerjimizi en az 3 set yapabilecek şekilde yayıyoruz. Şimdi bir diğer egzersizimize geçiyoruz.
Şimdi diğer bir hareketimiz olan mekiğe geldik. Mekikte de size iki farklı varyasyonunu göstereceğim. Sırt üstü yattınız, dizleriniz bükülü, ayak tabanlarınız yerle temas ediyor. Burada üst karın bölgenize odaklanmanız lazım. Çalışan kaslar orası. Kürek kemiklerimizi yerden temasını kesilecek şekilde havaya kaldıracağım. Elleriniz ister yanda ister burada durabilir. Dikkat etmeniz gereken ikinci önemli nokta da kalkarken başınızın böyle stabilizasyonu eğer eksikse çok fazla oynar ve bu da boyun ağrısına sebebiyet verir. Genelde crunch tehlikeli diye aslında adlandırılır ama asıl olay bu boyun yüzündendir. O yüzden lütfen çeneniz geride, belli bir noktaya odaklanın ve sadece kürek kemiklerinizi kaldırın, indirin. Yani çok daha fazla kalkabiliyorsanız bu şekilde daha da yukarıya da kalkabilirsiniz. Bunlar da işte sizin için aslında kademe kademe crunch'ın da zorluk dereceleri. Ellerinizi de lütfen bu şekilde göğsünüze çapraz. Ne kadar yavaş yaparsanız hareketi de o kadar zor olur sizin için. Yeni başlayanlar için 6 ila 8 tekrar. Orta seviyedekiler için 10, 10, 12. 12 ve üstü için de artık gayet iyi bir core kuvvetim var diyenler yapabilir bunları. Bunun zor kısmı da ayaklarımı yerden kaldırdım. Bu şekilde de hem alt karnı da aktifleştirmiş oluyoruz. Bu şekilde de crunch yapabilirsiniz. Buraya top koyabilirsiniz, stabilizasyon çalışır. Yine aynı şekilde ama çenenin geride durmasına dikkat ediyorum.
Evet, bunlar da böyleydi. Evet, diğer hareketimiz de alt karın için olacak. Şu ana kadar güzel güzel üst, orta, yan derken şimdi de alt karındayız. Bunun için de sırt üstü yattım. Yine belinizi koruyabilmek adına ufak bir dokunuşumuz var. Kalçanızın altına ellerinizi bakın bu şekilde hop koydunuz. Bu sizin belinize fazla yüklenmeyi engelleyecek bir hareket. Ve bu pozisyondayken bakın karnımı yine aktifleştirdim. Belimi geriye doğru hop döndürdüm. Ellerim buradaydı zaten. Ayaklarımı dümdüz, dizlerim kilitli yukarıya kaldırdım. Zaten alt karnınızı hissedeceksiniz. Bu şekilde durarak süre bazlı bu hareketi yapabilirsiniz. Eğer zorlaştırmak istiyorsanız yine hop karnımı aktifleştirdim, bel boşluğumu kapattım. Ellerim kalçamın altında ve ardından ayağımı yukarıya kaldır, indir yapabilirim. Veya bu pozisyonda yukarıda daireler çizebilirim. Bu daireler saat yönünde, saat yönünün tersinde. Bu şekilde de varyasyonları kademe kademe arttırabilirsiniz. Ama hepsinde önemli olan bel boşluğunuza lütfen dikkat edin, bel ağrılarınız olmasın. Şimdi evet, bu zamana kadar gösterdiğimiz hareketleri yaptıysanız eğer karnınız birazcık yorulmaya başlamıştır, karın kaslarınız. Bu son hareketimizde de aslında bütüncül olarak sırt üstü pozisyonda üst, orta ve alt karnınıza çalıştıracağız. Dead bug hareketine geçiyoruz şimdi. Bunu da yine kademe kademe en basitinden en zoruna doğru göstereceğim sizlere. Sırt üstü yattım yine. Bel boşluğumu kapattım, karnımı aktifleştirdim. Bunu korurken ayaklarımın temasını yerden kestim. 90 derecelik bir açıda tutuyorum. Ardından ellerimi de yukarıya kaldırdım. Şimdi bu pozisyonda durmak bile hiç karın egzersizi yapmayan bir insan için gayet zor olabiliyor. Çünkü burada hemen bu bel boşluğu bozulabiliyor. İlk kademe için bunu yapabilirsiniz. Yani bu boşluğu bozup tekrar karın aktivasyonu sağlayıp süre bazlı burada bekleyerek 10-15 saniye atıyorum 10 tekrarlı yapabilirsiniz. Bu birinci kademesiydi. İkincisinde şimdi yine bu boşluğu koruyacak şekilde ayağınızı hafif geriye doğru, yere doğru uzattınız, çektiniz. Bakın bunu yapabilirsiniz veya baktınız uzatmakta da fazla bozuluyor. Yavaş yavaş topuklarınızı yere değdirip kaldırabilirsiniz. Bu da ikinci seviyesi içinde unutmayın. Kilit noktamız eğer bel boşluğu şunu yaparken bile bozuluyorsa demek ki çok hafif hareket ettireceksiniz, tamam mı? Bunu da kademe kademe yapabilirsiniz. Zor kısmı da çapraz kol, çapraz bacak ya da aynı taraf hem kolu hem bacağı uzatmak olabilir. Ben şu an aynı taraf yaptım. Bu da çapraz taraf. Sürekli bakın karın kaslarım aktif. Bel boşluğumu bozmuyorum.
Eğer evde gym ball'unuz varsa, topunuz varsa, pilates topunuz, onu da bu bölgeye koyup elleriniz ve dizlerinizle sıkıştırıp isterseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Bu hareketi yaparken bir diğer hata da ayakların düşmesi oluyor. Veya dizlerinizi kendinize doğru çekmek isteyebilirsiniz. Dikkat edin bunlara. Her zaman kalça hizamda, her zaman 90 derecede. Yani şunu yaparken şu olmayacak. Bunlar istemediğimiz şeyler. Tamam mı? Dikkat ediyoruz bunlara.
Evet, core egzersizlerimiz bitti ve ben az önce mikrofonu Ece'nin tişörtünde unuttuğum için az önceki konuşmamda yandı. Fakat şimdi sizlere bir bisiklet sporcusu olarak core bölgesi antrenmanları yapmanın öneminden bahsedeceğim. İlk olarak şunu bilmeliyiz. Üst gövde ve alt gövdeyi birbirine bağlayan bölge vücudumuzda core bölgesi. Yani merkez çekirdek bölge olarak adlandırılıyor. Burayı geliştirmek, güçlendirmek bize ne kazandırıyor? Bir defa yürüyüşümüzden tutun, bisiklet sürüşümüze kadar her şeyde dengemizi ve stabilizasyonumuzu sağlıyor. Daha güçlü bir core bölgeniz varsa eğer bisikletinizi daha iyi bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Diğer bir olayımız sprintte, hatta yokuş çıkarken oluyor. Eğer core bölgeniz güçlüyse, core bölgenizi güçlendirmeye yeteri kadar vakit ayırıyorsanız daha hızlı yokuş çıkarsınız ve daha iyi sprintler atarsınız. Şimdi eğer bisiklet sporcusu değilseniz, ben bunları size bir profesyonel bisiklet sporcusu olarak aktardım. Eğer bisiklet sporcusu değilseniz ne yapmanız gerekiyor? Sağlıklı bir bireyseniz neden core bölgenizi güçlendirmeniz gerekiyor? Bunların cevabını Ece şimdi bize verecek. Haydi bakalım.
Evet, hareketlerimizi, egzersizlerimizi sizlere gösterdik. Ozan da core bölgesinin neden önemli olduğunu bir bisiklet sporcusu için bahsetti. Sağlıklı bir bireyde neden önemli peki? Core bölgesi birincisi bizim hep söylüyoruz çekirdek bölge. Bel ağrısı olan kişilerde özellikle aslında korun zayıflığından ötürü bizler bel ağrısı çekebiliyoruz. Çünkü yerden bir şey kaldırdığınızda bile buranın aktif olması gerekiyor ki sizin belinize bir korse gibi, o aslında böyle bel kemeri takarlar ya, bizim kendi bel kemerimiz, doğal korsemiz de karın kaslarımız aslında. O yüzden onlarla ilgili egzersizlerden bahsettik. Daha doğru düzgün bir postüre sahip olabilmek için, günlük yaşamınızda karşılaşabileceğiniz yaralanmalardan kaçınmak için, bir sporcuysanız zaten daha iyi bir performans için core mutlaka önemli. Çok da sizi sıkmadan, bunaltmadan şimdi tekrar bir uyarıda bulunacağım. Eğer tekrar bazı hareketleri yapıyorsanız, işte alt karın gibi, dead bug'lar gibi, bunlar da yeni başlayanlar için 1 ila 6 tekrar arası, orta düzeydeki kişiler için 6 ile 12, 12 ve üstü yüksek iyi bir core kuvveti olanlara, 20 ve yukarısı da gerçekten profesyonel ve milli sporculara, atletlere önerebileceğimiz tekrar sayıları oluyor. Ağrısız, sızısız güzelce yapabileceğinizi diliyorum. Her varyasyonu da gösterdik. Umarım zevkle yaparsınız. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın diyorum.